Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte baştan da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yeni Vizyoner Roleplay'deyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz Mustafa abiyle Luis, Batu yani sunucu açtılar. Ben de buraya geldim. Bana sana yorumlar söylemiştin en son videonun yorumlarında sen de geç Vizyoner falan diye. Ben de buraya geçtim arkadaşlar. Poseidon'dan çıkmışım zaten. Onlar stok videolarda attım en son 2-3 video. Onlar stoktu. Şimdi artık buradayız. En yakın zamanlarda yayınlarda başlayacağız. Açıklama kısmında Twitch ve Discord adreslerim var. Oraya girip takip edebilirsiniz beni. Şimdi arkadaşlar ben Vizyoner Roleplay'de yetkiliyim. Şöyle bir araba çaldım. Sabahtan beri bununla geziyorum. Bunun kapısını çaldılar. Şu an para yok. Sunucum bugün ikinci günü 70 çekiyor. İlk günden 75 78'i gördük. Çok güzel yani, iyi rakamlar bu ilk gün için. Açıklama kısmında aynı zamanda Vizyoner Roleplay'in de şeyi var. Discord adresi var. Oraya gelebilirsiniz. Alımlar açık. Artı 18 genelde yapıyoruz. Ama istisna olarak ses kalın olarak da artı 17, çok nadir artı 16 alıyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Roller çok güzel. Arada sırada böyle genklere yani roller falan böyle rol paslıyoruz. Çok zevkli geçiyor. Bayağı kalabalık böyle. Çok tam zaman yani nasıl diyeyim, uzun zamandır en zevk aldığım rollerden bir tanesi şu an. Bak mesela adam nereye gidiyor? Kolay gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah.
Yani çok güzel roller dönüyor dediğim gibi bu şekilde. Çok eğlenceli. Sen biliyorsunuz Fatih falan da videosu çekti, açıklama yani tanıtım videosu gibi bir şey. Ondan fazla detaya girmeyi düşünmüyorum. Şu an yeni legal olarak üzüm geldi. Üzüm yapacağız. Şu an oraya gidiyoruz. Şu an üzümde daha iyi para var. Onu ben denedim. Şu an benim bankamda kaç para var? 50 bin var. Dünden beri kasıyoruz falan bu şekilde. Çok fazla başvuru geliyor zaten. Bana çok yazıyorsun arkadaşlar. Artı kaç alımlar falan. Ben bunu burada söylüyorum. Artı 18 alıyoruz. Çok nadir artı 17 ve artı 16 alıyoruz. Ses kalınlığına, rol bilgisine bakarak. Onu da söyleyeyim. En yakın zamanda dediğim gibi 15 saatli gibi 15 saatliden 15 saatli de söyleyeyim size. Yayınlara başlamayı düşünüyorum. Yani %100 büyük ihtimal başlayacağım. O yüzden açıklama kısmında Twitch adresim var, oraya gelebilirsiniz. Hop, fazla geçtik. Şimdi oraya gidelim bir. Umarım kişilerin sesi fazla gelmez. Umarım ayarladım. Bir ayarını bozdum çünkü de. TS'de. O yüzden biraz sıkıntı. Yani sunucu şu an çok güzel akıyor arkadaşlar. Mükemmel, ben çok beğeniyorum. Zevk alarak oynadığım bir sunucu. Kesinlikle tavsiye ediyorum size. Bekleriz yani.
Şöyle hop. Bunu da arka camını geri geri gelirken çarptım ya. Ben anlamadım. Şu sol kapıyı da hırsızlar almış ya. Motele koydum. Bir motele gittim. Bir uyuyayım dedim. Bir baktım kapı yok. Orada bir dayı vardı. Dayıya sordum, bu dayı nerede bunun kapısı dedim. Dedi çaldılar gittiler bunlar galiba dedi ya. Benim dedi arabayı parçalamışlar götürmüşler yani. Şu arka camı yaptırmak gerekiyor. Bu arada ben bu arabayı çaldım arkadaşlar. Benim değil araba. Ama arabaya yani iyi niyet davranıyorum. Bakın 2 kişi 3 kişi oldu toplamda gördüğümüz kişi. Bakın üzümde kaç kişi var? Şu an bazıları kasap yapıyor, bazıları balık yapıyor, bazıları üzüm yapıyor. Çok güzel böyle şu an dağıldılar.
Güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, bir gittiğinizde mesela bir baronsunuz, bir mafyasınız diyelim. Bir yere girdiğinizde adam akıllı, yani karşı tarafın size vereceği cevap yani olgun oluyor yani ses ton olarak. Mesela biz eski sunucularda oynadığımız zaman adam bize selamünaleyküm diyorduk mesela, mafyayız. Adam baron bize gelip ince sesle aleykümselam diyor. Şimdi burada şey yapmak istemiyorum da. Kolay gelsin beyefendi.
Eyvallah sağ ol, başına gelsin kolaysa.
Kolay sık bak geliyor demek ki.
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Ay ay. Ellerim nasıl tuttu üzüm toplamaktan var ya.
Doğrudur ya, zor iş.
Ya aman gene başladık.
Koruma şöyle de.
Hi brolar.
Mario mesajlarına bak lan.
Hi bro.
Oğlum tamam başka para.
Evet.
Sen ağzına sıç.
Oğlum 1K atmıştı.
Oğlum yetişmiyor, bir tur yapmak istemiyorum ben ya. Bıktım ya.
Ya ben de yapmak istemiyorum artık.
Balık var, kasap var.
Da yapıyoruz.
Sadece üzüm yok arkadaşlar.
İşte aynen.
Moruk en fazla parayı bu veriyor.
Aynen o da var.
O zaman yapacağım mecbur.
İşte aynen. Ben de yapıyorum.
Adam motor şarkı şey kral hareket.
Saygısı vardır belki, öyle deme bu.
Okay bro. No problem. Bu tiplere bak. Bu pet mi ya bakayım? Franklin petine benziyor.
Galiba. Şunu topladım arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ben burada şu an tam belli değil rolümüz ama muhakkak sen Fatih abi bunu kendi videosunda söyledi. Ne yapacağını. Baron rol yapacak. Biz de galiba büyük ihtimalle alacak yanına baron olarak. Biz de koruma olarak geçeceğiz. Yani ben geçeceğim şahsen. Daha alım falan yapacakmış. Tam net değil ama öyle bir şeyler duydum gibi diyeyim.
Amına koyayım, ödenmemiş faturalara bak. 3 tane dikkatsiz sürüş var.
Allah kaynaklar var.
Polisten kaçma, dur ihtarına dur. Aman.
O shit, sana ceza mı kestiler? Bana kamyon gönderdiler bro.
Merhaba baylar.
Merhabalar.
Hi bro my.
Görüşürüz.
Goodbye.
Şimdi burada arkadaşlar iki defa yapıyoruz.
Bro ya, lanet olası pislik.
Şimdi burada iki defa yapıyoruz. Öyle daha fazla oluyor. İşleme yeri de şurası. Şimdi bakacağım ben birazdan, dur. İşleme yerine tam şurası oluyor arkadaşlar. Burada koruma yapın ki ittirmesin millet size.
Bro, arabam benimki kadar güzel olmasa da güzel.
Benimki mi?
Evet.
O çalıntı biliyor musun?
Ha,
Evet. Maalesef çok zor durumda olduğum için çaldım.
lanet olsun.
Şu an araba alacağım. 2000 dolar eksiğim var.
Ne alacağım bro?
Ne olacak?
Bilmiyorum, bir tane neydi? 40 bin falan bir şey vardı.
Anladım bro.
Bir şey soracağım, bu Dodge Charge kimin?
Benim bro.
Senin mi?
Aynen bro.
Kaç basıyor Dodge Charge?
210'u gördüm bro, fullenmiş haliyle.
Fullenmiş halde mi?
Bu arada. Motora çarpma, helal et. Motoru yıktım, haberin olsun. Şimdi bu arada iki tur yapıyoruz. Ben şimdi burayı keseceğim arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Şimdi ben bir tur daha yaptım hızlıca. 20 tane şarap yaptık. 10-10 yani. Bir turda. Şimdi buradan motele akacağız. Motelde çünkü satış yeri. Şimdi dediğim gibi Barona geçeceğiz gibi. Onun dışında arkadaşlar biliyorsun ben size söylemiştim bir tane icraat videosu gelecek diye ama onu atmayabilirim. Bir iki sıkıntı çıktı.
Ya oğlum bari yalan söyleme.
Hayır bak yanlış.
Buradan dümdüz geldin ya.
Bak buradan geldim böyle, buradan da fren yapmışsın, girmişsin o tarafa.
Mobese kameraları at bak. Frenlere bak.
<laughs> Kaza yapmışlar. <laughs> Polemiğe giriyorlar.
Dediğim gibi şu an icraat videosu gelmeyebilir. Belki ileride gelir. Tam onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi en yakın zamanda yani artık aktif bir şekilde videoları atacağız. Onun dışında en yakın zamanda yayınlara da başlayacağım. Twitch açıklama kısmında da bulunuyor. Oradan takip edebilirsiniz. Şöyle hop. İyi kaçtık. Onun dışında söylemek istediğim şey şu an sunucuyla alakalı çok güzel meslekler var. Muz falan geldi. Yani şu an çok güzel sunucu akıyor. FPS'lerim benim çok güzel. Yani normalde diğer sunuculardan yani artı 10 FPS'im var rahat. Çünkü geçen test için gibi bir şey yaptık. Test için girdik. Her yer helikopter, yanımda 20-30 oyuncu vardı. Böyle bir sürü araba vardı. Uçak falan vardı, tank falan vardı ama FPS'im benim 55'in altına düşmedi çok rahat. Yani bayağı nasıl diyeyim, optimizasyonu güzel. Hatta geçen biri genel sohbete yazmış. Diyor ki 2 GB ekran kartım var, böyle bilgisayar düşük. Ama onun yani bayağı çok rahat oynadım, akıcı şekilde oynuyorum diyor. Yani size bekleriz arkadaşlar, açıklama kısmında var. Gelebilirsiniz. Founder şu an dediğim gibi Mustafa abiyle Luis, Batu yani. O şekilde şu an gideceğiz, satacağız bunları. Ondan sonra paramızı alacağız. Parayı aldıktan sonra da devam ediyoruz. Yani şu an silah, illegal, çatapat gibi şeyler yok. Full sosyal bir dönüyor. Şimdi otelde bak birileri vardır. Geçen bir iki kişiden şey yaptım. Gittim böyle araba alacağım. 3-5 dolar eksik dedim. Verim size dedim. Adamlar böyle 2-3 bin 4 bin aldım. Az önce doktordan bir 4 bin aldım. Ondan önce polisten 2 bin aldım. 6 bin alıyorum böyle. Bir şimdi bakarız. Eğer varsa biri daha ondan böyle isteriz. Genelde doktorlar veriyor böyle 2-3 bin isteyeceksin. Böyle 10 bin 20 bin değil. 3 bin 4 bin isteyeceksin, veriyorlar. O yüzden şimdi gideceğiz bakalım. İsteyeceğiz, verecekler mi? Hop şöyle. Şu an sunucuda özellikle çete üzerine yoğunluklu. Daha fazla çete olacak. Böyle mafya, aile olacak. Şu an galiba bir tane mafya var. Yani çok fazla böyle mafya çete çok olacak. Yani çetemiz olacak ama mafya, kartel o tarz şu an düşünülmüyor. Mafya bir iki tane olacak. Ama kartel şu an için düşünülmüyor galiba. Çeteler var. Grow var. Onun dışında ekstra geliyorlar. Gelip bilgi alabilirsiniz. Whitelist'inizi aldıktan sonra. Şimdi bakalım birisi varsa şunu bir para dilenelim birazcık. 3-5 bin dolar. Herkes şu an farmda galiba.
Bakın şöyle logo var. Şu arkadaş da, bu da dayı, bu da şey yapıyor. Balık satışlarında meşgul. Gidiyorsunuz, oltanızı alıyorsunuz, balığınızı tutuyorsunuz, geliyorsunuz bu dayı satıyorsunuz, bu dayı alıyor hepsini. Bu da galiba neydi bu? Balıkçı galiba bu da ya. Yani bunu alıyor bu, toptan olarak satıyor. Memur Bey. Memur Bey.
Evet.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler de gitmemiz lazım şu anda. Eyvallah.
Aa. Gelmesiyle gitmesi bir oldu ya. Demek benim namımı kaldıramadılar. <laughs> Fadıl abimizin dediği gibi. Yani sunucu cidden çok iyi ya bu arada. Çok fazla böyle birlikte çok karışık durmuyor. Korkmaz Mekanik burayı aldı. Korkmaz mafyası var. Bu kim ya böyle maskeli maskeli? Kolay gelsin.
Birader sen...
Sağ ol sağ ol.
Kim?
Yok yok sen değil kardeşim. Sen tabakhaneye ne yetiştiriyorsun ya? Tabak mı yetiştiriyorsun?
Aynen. Şarap yetiştiriyorum.
Niye vuruyorsun benim motoruma?
Motoruna mı vurdum seni?
Evet sürttün. Bak çizildi motorum.
Bak bak.
Kusura bakma o zaman. Görmedim.
<laughs> Çok iyi bu arada ya. Nerede o temizlikçi vardı biri? O temizlikçi nereye gitti az önceki temizlikçi ya? Şu paramızı yatıralım 5000 dolara. 5200 yatıralım, 5200. Şöyle. Hop tamamdır. Polis hemen para isteyecekti. Nereye gitti o polis ya? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu şekilde sağ taraftan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.